Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte Farming Simulator 2019 oynuyoruz ve serinin ilk videosu. Oyunun kendi haritası değil, farklı bir harita modu indirdik. İsmini tam telaffuz edemiyorum ama açıklamaya yazarım oynamak isteyen olursa. Burası bizim çiftliğimiz. Haritadan da göründüğü gibi haritayı açayım. 12 numaralı tarlayı aldık. Buraya çiftliğimizi kendimiz oluşturduk peyzajda. Burada bir seriye devam edeceğiz kuzenle birlikte. Hoş geldin kuzen.
Hoş bulduk. Oğlum sen de hoş geldin.
O zaman hoş bulduk. Gidip hasadı başlatalım. Biçerimiz John Deere. Tabi tablası da New Holland. En büyük tablolardan biri ve taşıması kolay olduğu için. Büyük traktör olarak Massey'i kiraladık. Paramız yetmedi. İki tane remorkuyla birlikte bize eşlik edecek Emmoğlu. Peşimden gel Emmoğlu.
Yalnız oradan devirme. Biz oraya yol açtık da.
Devrilmez ya. Arkadaşlar bu inek ahırı oyun içerisinde gelmiyor haritada. Bunu mod olarak indirdik. Oyunun mod kısmından bakıp indirebilirsiniz. Tarlamız da burası. 9, 10 ve 11'i aldık biz. Birleştirdik. Sürerek hatta genişlettik biraz daha. Eyvah, takıldık. İlk hasadımızı başlatacağız. Hayırlısıyla. Aracı açalım. Buğday biçiyoruz bugün. İlk hasadımızı buğdayla denemeye karar verdik. Buğday ve soya fasulyesi ne kadar farklı verim veriyor ve fiyat farkı olarak ne yapacak onu deneyeceğiz. Ona göre çiftçiliğimizi devam ettireceğiz. Saman yığını açık şu an. Haydi bismillah.
Emmoğlu gittin mi satın almaya balya makinesini?
Şu an oradayım, alıyor.
Tamam, yuvarlak balyayı al. Sonra silajdan, çimlerden balya yapınca paketleriz onları. Hayvanlar için kullanırız.
O kolay şimdilik şey değil ya onu. Biraz daha kendimizi geliştiririz, öyle yaparız.
Şu mouse'unu biraz hızlı bırakma, pat küt ses geliyor.
Şimdilik satmak için daha
Biçeri biz satın mı aldık, kiraladık mı? Satın aldık değil mi?
satın aldık. Satın aldık.
Aynen. Biçer ve tablasını satın aldık. Traktörün biri bizim, diğerini kiraladık. Şu an paramız sınırda. Güzel bir harman yapabilirsek parasıyla alırız inşallah. Güzel bir traktör daha.
Sen 9'dan mı başladın ya?
Aynen. Uzun taraftan.
Ben de 11'den başladım diye <clears throat> bu taraftan geliyordum.
Yavaş gel. İlk önce etrafını bir dolanalım. Sonra manevra yapmak için bize yer olsun. Tablası büyük. Arkamdan gelmesen daha iyi olurdu aslında. Diğer taraftan gidip yavaşlatır seni.
Zaten bunu boşaltmak için şey gerekiyor. Zaman gerekiyor.
Aynen, benim depoda doldu.
Ben aynen.
Depo mu doldu?
Sen diğer taraftan devam et. Ben diğer traktörü alıp geliyorum. Remorkları. Bizim küçük küçük enişte. Çocuk adam. Küçük ama beygiri yüksek bir Fendt traktörümüz. Tutmayın küçük enişteyi. Önüne ağırlığı takınca çekemeyeceği yük yok.
İki kaysoru da şey yaptıydım oraya. Ayrı ayrı çıkardıydım zaten.
Tamam. Daha iyi olmuş.
Ben daha rahat çeker.
Aynen. Remorklar da Fendt'ten büyük duruyor. Bu remorklarımız da mod arkadaşlar. Oyunun modlarından indirdik. İçerisindeki mod hub kısmından. Aşağı yukarı 42 bin miydi? 40 bin litre alıyordu bu. Hem de arka arkaya takılabiliyor. Güzel bir mod. Renklerini de kendi istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. O açıdan tercih edilebilir bir mod olmuş. Yapan arkadaşa teşekkürler.
Yuvarlak yapmak şart mı ya? Gerçi paramız yok.
Yuvarlağı sen istedin emmi oğlum. Zoraki olmadı. Hop.
Ben parasına göre istediydim ya.
Kredi çekerdik söyleseydim başta. Biçerimiz küçük, tabla büyük. Traktöre zor yanaşıyor. Hop. Buralarda hep bayır. Geri kaçıyor biçer. Geçemedim buradan. Hop. Öne dolduralım da çekişi olsun traktörü.
Normalde buralar çayırdı arkadaşlar. Biz buraları sürdük, bu toprak tarla oluşturduk. Üçünü birleştirdik. Baktık buralarda boş duruyor. Boş duracağına buğday ekelim dedik. Biraz da paraya ihtiyaç var. Yeni çiftçiyiz tabi. Öyle mi Emmoğlu?
Aynen öyle Mola.
Dağ tepeyi sürdük. Buraları birleştiririz diye. Para lazım. Hayvancılığa gireceğiz. Para yok. Ahır aldık. İnek alamadık içine. <laughs> Onun için de çok çalışacağız Emmoğlu.
Vallahi ben marabayım zaten burada. Ben çalışıyorum öyle habire.
İşin rast gelsin Emmoğlu.
Beyin sensin, A sensin. Hesabını yapacaksın, kitabını yapacaksın, satın alacağız onu.
Bakacağız, göreceğiz Emmoğlu. Batacağız, çıkacağız.
Ya batarız ya çıkarız. 3,
Batmazsak iyidir.
4, 5, 6, 6, 7 tane balya çıktı şimdilik.
Bir sıradan mı?
Bir sıradan aynen.
Bir balya kaç bin litre alıyor? 4000 mi?
Aşağı yukarı.
Dolduğunda bir baksana kaç alıyormuş.
Hadi gidelim. Buğdayımızı satalım. Emmoğlu.
Buyur emmoğlu.
Bu tarafa değil de sola gideceğiz. Sağa gideceğiz. Geliyor mu arkamdan?
Geliyorum arkandan.
Tamam. Şuradan tarlanın içinden gitmedik mi?
Geniş aldım orayı sadece ondan.
Traktör çeker nasılsa.
Tarlanın içinden mi gidiyor?
Burada yol.
Oğlum adamlar peşimize düşer.
Lan yok oğlum, tarlalar bizim zaten hepsi.
Silah neyi çekerler lan?
Yakında bizim olacak yani.
Yakında bizim olacak tamam da.
Demir yoluna dikkat et, takılma.
Şimdi adamların tarlası belki gelirler niye kaydır gelirler.
Yok bir şey olmaz.
Mevzuya alırım.
Ters taraftan çıkmışsın. Bizim şeyin arkasından çıkacaklar kesin. Hop öyle kaydı.
Ee,
Aha rampada kaldım, itel arkadan.
Geliyorum.
Sen gelmeye yol tut ben. Çıktım vallahi. Helal olsun küçük enişteye. Şuradan araziden.
Canavar gibi mod.
150 beygir la boru mu?
Acaba?
Takılıyor mu?
Hı?
Sen buna bin gel. Yanaşamadım. İn aşağı in. İn aşağı in.
Dur şöyle bir harmanlayayım dur.
<laughs> Nereye harmanlıyorsun? Ölen mi gelecek?
Takılıyor emmoğlu ya, sen yap hele.
İyi yapalım bak şimdi.
Olmadı.
Nasıl yanaştırılır gör. Boşalt hemen bekle.
Takılıyor diyorum, sen anlamıyorsun. Evet, gel gel gel, çarp oraya gel.
Dur sakin. Direksiyonu biraz daha hızlı toplaması lazım. Bunu çözmemiz lazım. Çok yavaş topluyor. Az geri gel sen de. 3, 2, 1, boşalt.
2, 1, bas.
Hadi bakayım. Kaç para verecek? 59.000. Sende ne kadar geldi?
59.000 diyor emmoğlu.
Senin haneye mi yazdı? Geldin mi?
Geldim geldim.
Tamam. Sen şunu bir sat gel, onu stop et. Ben şu makineleri yıkayıp sonra kamyon alıp balyaları toplayalım. Bunu nasıl alıyorduk? Buraya mıydı? Ha?
Buğday bitmiş emmoğlu. Buğday yok.
Tamam, yükledim içine hepsini.
Kalanı mı yükledin? Ha.
O zaman biz bunu satalım.
O yarımı bırak emmoğlu. O yarım kalsın.
Ya iki araba doldurup satalım zaten, tamam. Bunu nereye satıyoruz biz şimdi?
Ne diyorsun? Samanla emmoğlu.
Güzel soru.
Dur şu an artışta biri de. Ha o başkası.
Dur bakayım.
Samanlık emmoğlu. Nerede biliyor musun bakayım. Şeyin orada. Bizim sattığımız yerin arka tarafında.
Bakayım bir tane.
Çiftliğin yukarısında ya. Yok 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 şeydeymiş.
Yok ya şey.
Ha,
Kireç istasyonu yakın ya, yakın. Şu arkadan çıkınca
aynen. Hadi sen var oraya geliyorum ben de.
şöyle Şuradan yapıştırıp gitsem. Aynen.
Aynen öyle.
Burayı iyi ki açmışım ya. Peyzaj olay güzel de daha tam çözemedim.
Ben de çözemedim. Bir saçmalığı var onun ya.
Bazen şey oluyor. İyi ayarlanmıyor.
Aynen. Bak burada zaten balyalar dizmişler buraya emmoğlu.
Karşıda ben emmoğlu nereye yanaşıyor?
Geldim buradayım, sen gel bana. Gel. Gel.
Tarif et.
Gel ağa gel ağa gel. Şuraya gir. Gir şuraya.
Oo, buraya mı? Dur emmoğlu.
Çıkar şeyden ha oraya. Bırak. 12.000 lira.
Ne geldi 12 bin liraya. 12 24. Aynen 30 bin lira yapıyor tam.
Germe kayışlarını da bağlayabiliyorsun ha.
Yok, bağlatmıyor. Zaten kendi otomatik toplama modunda ya. Kendimiz üzerine bir şey koyduğumuz zaman germe kayışını bağla deyip taşıyabiliyoruz.
Allah Allah.
Çözdüm onu. Aynen. Ben de ikinci sağdan. Hadi bakayım. Sinyal göstergeleri de çalışıyor kamyonun ha. ETS'den almışlar bunu galiba.
Tamam.
Aynalar falan.
Ay, bir tarla
Ola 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 emmi ola.
Ne oldu emmi oğlum?
Dependen geçtim.
Bir tarla alacak kadar paramız oldu mu? 7. tarlayı alsak ne kadar fiyat? O yetkiyi vermemişim bana. En olmadı 14'ü alırız ya.
14 bu aynen 14 de güzelmiş.
Bayağı büyük bir tarla. 21 de olabilir.
Şimdi buğday ektik. Kaç bin lira verdiydi? 73 bin lira. 30 daha 93 bin lira balyayla birlikte.
93 bin lira mı?
Aha. Şey 103 bin lira.
Yani.
103 bin. Şimdi bir de soya fasulyesi ekelim.
Emmoğlu tarlayı bitirdiysen ben soyaya geç. Bir tane şey alırsın.
Aynen soya ekmeye başlasın.
14'e bir bak ne ekiliyse ona göre alalım bir tarla. Eğer paramız varsa.
Tamam, ekili varsa onu alalım.
12.500, 12.600 daha 95 etti. Tamam. 100 bin lira çıkıyor buğdaydan. 3 hasatta borcumuzu öderiz. Giderler çok olur. Ödeyemeyiz. Şu an zarara giriyoruz.
Zarara mı giriyor?
Aynen. Hesap ettiğin zaman 3 harmanla kendini ödeyemiyor. Kredi. Makineler. Gerçi çoğunu şey yaptık, kiraladık daha.
Bizi mera şey yaptı emmi oğlu biraz da. Bir de Feyyaz'da çok harcadı.
Aynen. Öyle çok yer ya. Sen ekiyor musun?
Yok, şeyleri dolduruyor.
Ekmeye gidiyorsun.
Depoları dolduruyor.
Şimdi 14 14 numara işlenmiş. Boş şu an. 267 bin lira. Paramız yetmiyor. Emmoğlu.
Neye?
Oraya 200 küsür bin lira.
Yapacak bir şey yok o zaman oraya ekeceğiz.
O zaman ne yapayım ben? Sen soya ek.
Şey
Kamyon iade ediyorum.
yulaf ne kadar emmoğlu?
Ne?
Yulaf.
Bakalım dur.
Zamanından da para kazanırız. Onun için.
Şuradan bakıyorduk. Yulaf.
1072 diyor şu an.
Yulaf hangisi?
Arpanın yanındaki.
Yulaf nasıl çıkıyor? Verimi.
Aynı herhalde. Bilmiyorum ki.
Yulaf, bir tane de yulaf mı ekip denesek?
Yulaf ekelim bence.
Ek o zaman sen. Ben şu kredinin yarısını ödüyorum.
Yulaf ekiyorum.
Paranın yarısıyla ödüyorum ya da.
Kaç bin lira bir kredimiz var borcumuz?
470 bin lira.
470 bin lira.